Hatırlayın Hz. Musa Aleyhisselam, bir de onun insan şeytanı vardı. Firavun. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hz. Musa Aleyhisselam bu konuyu daha sonra vakti saati gelince Allah z. c. nasip ederse anlattığımızda teferruatlarla anlatırız ayetiyle hadisiyle. Ben şimdi hızlı bir özet geçeceğim. Ne yapmıştı? Hz. Musa Aleyhisselam bir takım mucizelerle gitmişti değil mi Firavun'a? Firavun ne dedi? Ulan dedi sen ne biçim başımıza sihirbaz olmuş çıkmış gitmişsin dedi değil mi? Sen görürsün ben bütün ülkedeki sihirbazları toplayacağım dedi. Herkes de anlaşacağımız bir günde de böyle hep seni onlarla karşılaştıracağım hepsiyle. Sihirbazları da dedi. Siz de benim bu adamı yenin, siz benim gözdelerim olacaksınız. Bunların hepsi ayettir bu arada. Ben anlatıyorum böyle ama. Öyle mi? Tamam. İnsanlar herkesin toplandığı bir günde sihirbazlar geldi. Musa Aleyhisselam geldi. E dedi hani ne yapacağız? Yani sihirbaz ya. Sihirbaz bak senden daha iyileri var. Sen ne iddia ediyorsun diyor Hz. Musa Aleyhisselam. Sen peygamberlik meygamberlik yalan diyor. Sen sihirbazsın diyor. Öyle mi? Tamam. Sihirbazlar sordu. Ya Musa sen mi atacaksın biz mi atalım ilk başta? Hani Hz. Musa Aleyhisselam buyurdu. Siz atın bakalım. Onlar elindekileri bir attılar. İnsanların gözü boyandı. Öyle şaşalı şeyler attılar ki. İnsanların gözü gitti böyle hani. Hepsi dehşetle bakıyor. Hz. Musa Aleyhisselam bile biraz tedirgin olmuştu. Allah z. c. sonra teskin etti Hz. Musa Aleyhisselam. Ya Musa dedi ondan sonra elindeki asayı bırak. Hz. Musa Aleyhisselam asayı bırakınca ne oldu? Onların attığı bütün o sihirlerin hepsini büyük bir yılan durumuna, büyük bir yılana dönüştü ve hepsini yuttu. Sonra tekrar asa haline geri döndü. Hz. Musa Aleyhisselam'ın eline gelmişti değil mi? Bu durumda şeyler ne dedi? Sihirbazlar, orada sihirbazların bir şeyi var, büyüğü vardı. Gözü görmeyen bir ama sihir ilminde zirve adam. Ama en yaşlıları sihir ilminde zirve adam. En yaşlılar olayı da bilmiyor. Seyircilerin sesi var tabii. Oo, yıkılıyor ortalık. Ya dedi ne oluyor? Bir anlatsın, olayı anlatsın. Oradaki yandakiler de söyleyince işte Musa'nın attıkları aleyhissalatü vesselam. Onun attıkları işte bizimkilerin bütün sihirlerini yuttu. Sonra dedi ne oldu? Tekrar eski asa formuna döndü. Dedi bu bizim attığımız sihirler geri döndü mü dedi. O asa formuna döndükten sonra. Yok dedi, hayır dönmedi. Dedik bu sihir değil oğlum, siz ne yapıyorsunuz? Böyle sihir mi olur? Yoktan bir şey var olmaz, vardan bir şey yok olmaz. Bu mucize. Ama bunu nereden bildi biliyor musun? Siz anlamayabiliyorsunuz. Adam sihir ilminde zirve. Bunun sihir olmadığını ilmiyle anladı zaten. Dedi ki ondan sonra ben Musa ve Harun'un Rabbine iman ettim dediler değil mi? Sihirbazlar iman ettiler. Peki ne oldu ondan sonra? Firavun ne dedi? Gâle âmentüm, siz iman mı ettiniz? Gâle âmentüm lehu. Yoksa siz buna iman mı ettiniz? Gable en âzene leküm. Ben size izin vermeden. Ana! Siz benden izinsiz iman mı ettiniz? Ben alemlerin Rabbi benim dedi. Siz kime iman ettiniz? Firavun ne yaptı? لَأَقْعُدَنَّ اَيْدِيَكُمْ وَاَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ. Ben sizin ellerinizi ayaklarınızı çaprazlama kestirmez miyim? Şöyle şöyle. Düzde değil ha. Şöyle şöyle kestireceğim diyor. Elini ayağını çaprazlama kestir. لَأَقْعُدَنَّ لَأُصَلِّبَنَّكُمْ اَجْمَعِينَ. Hepinizi sallandıracağım diyor. Öldüreceğim. Ki hakikaten de öldürdü bu arada. İzin vermeden iman edebildiler mi?
Edemedi.
Allah kitap Kur'an sünnet anlatma şansı verdi mi?
Peki Firavun'a gül karanfil dağıtıyor olsak, çiçek dağıtıyor olsak Firavun izin verecek miydi Allah kitap Kur'an sünnet anlatılmasına?
Hayır.
Mümkün mü öyle bir şey? Anlıyorsunuz değil mi? Bu adamın götünü kesmen lazım ki kısaca Allah kitabı, Kur'an, sünneti aşağıdaki halka, insanlara bir duyurabiliyor olmamız gerekiyor. Anladınız? Bu çiçekle olmaz. Bu arada enteresan bir detay. Şu kadarcık konudan ayrılacağım ama yeri geldiği için ayrılacağım. Peki büyücüler ne dedi? Sizin ayağınızı, elinizi ayağınızı kestireceğim deyince Firavun.
Döndüler mi?
Galü la dayra. Dediler ki sıkıntı yok. Zararı yok dediler. İnna ila rabbina munkalibun. Biz Rabbimize dönecek kimseleriz. Ne ara iman ettin, ne ara evliya oldun. Fark ettin mi? Bu farkında mısınız? Teslimiyet evliya Allah derecesinde bir teslimiyet. Normal bir adam gitti tamam lan döndüm der kaçar değil mi? Normal sıradan Müslüman. Teslimiyetin farkında mısın? La dayra zararı yok. İnna ila rabbina munkalibun. Biz Rabbimize dönecek kimseleriz dediler. Farkında mısın? İman etmesiyle hani eksi 100'den adam artı 100'e gitmesi saniye. Bak şunu dikkat ediyor musun? Eğer bu olaylar yaşanmadan önce 5 dakika önce bu adamlar ölecek olsa cehennemin en dibinde petrol çıkarıyor olmayacaklar mıydı? Azaplardan azap beğeniyor olmayacaklar mıydı?
Evet.
Hangi azaba seçtirirler orada fantazi niyetine? Sonra hepsini de seçip tabii ötekinden mahrum bırakmazlar. Hepsine tane tane sokar çıkarırlar. O ayrı da. Azaplardan azaplara atılacak değil mi? Ama 5 dakika sonra Evliya Allah seviyesine çıkıyor. Cennetin en yüksek makamlarına çıkıyorlar. Fark ettiniz mi?
Şehitlik de evet.
Olaydan sonra sadece şehitlik mi? Adam Evliya Allah derecesinde iman ediyor. Seni düşünsene. Adam orada elini ayağını çaprazlamak. Ya o öyle bir şey. Ne imanı? Rabbim dersin Firavun'a. Çok adam görürsünüz böyle. Ama adam bak dönmedi, caymadı. Dikkat et. İnna ila Rabbina munkalibun. Biz Rabbimize dönecek kimseleriz zaten dedi. Üh! Fark ettin mi? Bak İmam Rabbani Hazretleri ne buyuruyor? Konudan bir tık çıktım da burayı söylemek için. Güzel bir yer olduğu için. Evladım bak bir kafiri bile kendinden üstün görme. Bir kafiri bile kendinden üstün gören kimsenin İslam'dan nasibi yoktur buyuruyor Hazret. Niye böyle söylüyor? Aha da bundan. Adam bak az evvel eşkıyaydı. Şimdi evliya oldu. E sen şimdi bugün evliyaysan bak belki sen bugün Müslümansın ama son nefesinde kafir olmayacağın ne belli. Atıyorum orada da bir ateist çocuk var. Ateist, deist ya da İslam'dan haberi olmayan bir çocuk var. 2 gün sonra Allah kitabı, Kur'an-ı sünneti öğrenecek. Seni beni geçecek, bilebilir misin?
Bilemeyiz.
Olay nereye bakar? Son nefese bakar değil mi?
Evet.
Bizim bunu niye anlatıyorum? Bir takım gençler görürsünüz böyle hani ateist, deist işte hani onlara bir üstten tepeden bak. Onun için söylemek istedim. Yoksa şey değil. Konumuz bu değil. Aklınızda bulunsun. Hiç İslam'dan nasibiniz yoktur evladım diyor çünkü Hazret. Düşün yani. Hiç anlamamışsınız siz konuyu diyor. Bak bunun da misali ayetten delili de budur bu arada. Şimdi İslam'ı anlatılma konuya dönelim. İslam'ın anlatılmasında Firavun gibi adamların gücünü kesmeden nasıl anlatacaksın? Anlatma şansın yok. Peki Firavunların durumu nedir? Hükmü nedir o zaman İslam'da?
Kesin.
Vaktülüm minâ sekiftimim, işte onları yakaladığınız yerde öldürün buyuruyor Allah Zülcelali.
Hatırlayın Mekke döneminde bunu örneği de vermiştim. Mekke'de de bütün savaşlara Müslümanlara karşı kılıç çeken adamlar vardı değil mi? İslam'a karşı tavır alan, İslam'a karşı böyle savaş başlatan, fitne çıkaran adamlar vardı. Bu ayet esasen onlar içindir. Yani İslam düşmanlığı yapan kimseler vardı. Hakkın karşısına kılıç çekerek çıkan adam. Bunun cezası nedir İslam'da? Vaktülü minaysekiftimüm. İşte onları yakaladığın yerde öldür. Hakkın iddiası olur. Hakkın davası da olur bu arada. Ama onlar da gezsin tostun demez. Gezip tozacak adamlar mesela Mekkeli diğer müşrik Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Mekke'yi fethettiğinde işte onların isimlerini verdi. Vaktülü minaysekiftimüm. Bunları 10 kişiyi nerede yakalarsanız öldürün. Fitne çıkaranlar nele başları. Ama diğer müşrik halk, Mekke'nin müşrikleri, yani halk daha müşrikti o zaman. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri onlara nasıl davranmıştı? La tesribe aleykümül yevme. Bugün size kınama yok. Yağfirallahu leküm ve verhamur rahimin. Allah Hazretleri sizi bağışlasın. O merhametlerin en merhametlisi demişti değil mi? Bak dikkat ediyor musun aradaki farkı? İkisi arasında fark. Ya İslam'a karşı tavır alan, İslam düşmanlığı yapan kimsenin hükmüdür öldürme. Yani Firavun orada İslam düşmanlığı yapmadı mı? Onun hükmüdür o. Yani tutup her oradaki sıradan adam müşrik ama İslam'a karşı tavrı yok değil mi? Onun aynı kefeye koymayacaksın. Onları da ayırt etmen gerekiyor.